Anne.
Evet kocaman, geç bakalım, şuradan başlayalım. Bu taraftan mı başlayalım gezmeye?
Ne bak.
Evet kocamanlar. Bak bak.
Diş diş.
Evet.
Elif bu var ya şeyde.
Ne kadar büyük.
O diş diş biliyor musun baba?
Oo, Elif şu ne kadar büyük, şu ne kadar büyük, gel. Elif bak şuna bak ne kadar büyük, gel. Kocaman, gördün mü?
Aa.
Bak bu dinozorlar da kocaman.
Hadi baba başka bir yere gidelim.
Hadi gel şuna da bakalım, gel.
Aa baba gel gel bir şey buldum ben.
Gel gel. Şunlara bak.
Tamam bakıyoruz babacığım.
Evet. Eline dokunma anneciğim, eline dokunma, gel.
Anne bilmiyorum.
Gel. Elifciğim. Hadi gel şunlara da bakalım.
Gelin bakalım.
Gel şuraya fotoğrafını çekeyim seni, geç şuraya.
Wow, çok büyük dinozorlar. Şu dinozorun kafası ne kadar büyükmüş. Elifciğim.
Elif bakar mısın?
Bize bak. Şu ne kadar büyükmüş. Hadi gel buradakileri de gezelim. Gel burada da var bak gel.
Arkadaşlar gidelim.
Hadi.
Buraya bakın. Feyza.
Wow, Elif şuna bak ne kadar büyük, gel. Gördün mü?
Gel.
Dişlerine bak ne kadar büyük.
Evet. Anne bak.
Gördün.
Dinozor.
Evet, dinozor kafası. Elif bana bak, bana bak. Bana bak.
Kurumuş.
<gasps> Dinozor kafası sana doğru geliyor. Kaç. <gasps> Gel şuradakilere de bakalım, gel. Gel bak daha burada da var. Burada da bir şeyler var. Aa Elif balıklar da var, gel. Gel gel gördüm, kocaman akvaryum var, gel. Geç. Geç.
Nerede orada?
Bak bak kocaman akvaryum var. Wow.
Dinozor balığı bunlar. Dinozor balığı.
Bunlar balık anneciğim, dinozor balığı değil. Şu köpek balığı mı acaba? Wow. Ne kadar güzeller. Kocaman Elif bunlar. Bizim evdeki balıklar minicik. Bunlar kocaman değil mi?
Ana biz neredeyiz? Hadi şaka.
Hadi gel.
Ay babam orada bir şey bulmuş.
Şurada başka hayvanlar da vardı. Gel onları gezelim. Her yerde dinozorlar var.
Elif bu ne biliyor musun?
Ne?
Bir ağaç. Ağacın gövdesi bu.
Oo, ne kadar büyük ağaçmış.
Tam altı yüz otuz altı yılı.
Ne kadar büyükmüş, gördün mü anneciğim? Gel bak burada da hayvanlar var, gel.
Elif dursana.
Aa Elif hayvanlara bak, çok güzeller, gel. Gerçek gibiler.
Bana bak anneciğim, resmini çekeyim. Bana dön. Elif. Ay köpek. Acaba bunlar dondurulmuş mu?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aa.
Elif bak bak Elif.
Hasan bunlar dondurulmuş mu, maket mi acaba?
Dondurulmuş bunlar.
Dondurulmuş mu? Ay gördün mü?
Gerçek mi?
Panter miymiş bu?
Gerçek mi?
Gerçek babacığım.
Elif dön bana, resmini çekeyim.
Ölmüş, ölünce doldurmuşlar bunu.
Elif.
Gerçek yani.
Elif bana dön.
Yürü.